Hangi madenleri hangi şirketler işletecek? Hangi medya kuruluşu kime devredilecek? Bir ülkede yeni seçimlerde kim başkan olacak? Tatlı rüyalarınızdan uyanın artık. Bunlara dünya insanları karar vermiyor. Bir takım devletler üstü gizli topluluklar dünyanın kaderini belirliyor. Osmanlı'nın son dönemlerinde ve İttihat Terakki Fırkası'nın iktidar olduğu yıllarda devlet kademelerinde yükselmek için Mason locasına üye olmak gerekiyordu. Locanın üyeleri arasında Şeyhülislamlardan şehzadelere kadar pek çok önde gelen kişi vardı. Yakın tarihimize bakacak olursak 90'lar ve 2000'lerde FETÖ denen oluşumda aynı şekilde kendi üyelerini devlet kademelerine sokuyor, liyakat hiçe sayılarak bu yapılara üye olmayan nice mazlumun hakkı yeniliyordu. Ülkemiz minimal bir örnek olsa da dünyada bu düzen yıllardır var. Örnek vermek gerekirse tüm Amerikan başkanları Kuru Kafalar ve Kemikler Cemiyeti üyesidir. Kült TV'ye abone olarak araştıran insanlar toplumundaki yerinizi aldıysanız dünyayı yöneten gizli cemiyetlerin iç yüzünü ifşa ediyoruz. 1832 yılında William Russell ve Alfonso Tufts tarafından Yale Üniversitesi Society of Skull and Bones ismiyle kurulan, gizli yapısıyla üye profilinin yüksek seviyesi ve tüm Amerikan başkanlarının bu cemiyete üye oluşu tesadüf değildir. Skull and Bones'a üye olabilmenin doğal şartları erkek olmak, beyaz olmak ve protestan bir aileden gelmekti. Son yıllarda kız öğrencilerin de üye yapıldığı söylenir. Fakat bu henüz kesinleşmiş bir bilgi değildir. Topluluğun üye listesi, üniversite yönetimi de dahil olmak üzere tüm halka açılabilecek yerlerden gizli tutulur. Cemiyet merkezi eski Yale kampüsünde mezar adı verilen binadır. Kuru Kafalar ve Kemikler Cemiyeti'ne üye olabilmek için Yale Üniversitesi'nde son sınıf lisans öğrencisi olmak gerekir. Pledge adı verilen adaylar 3. sınıftayken Kuru Kafalar ve Cemiyetler üyeleri tarafından belirlenir ve aday oldukları bir sene boyunca izlenecekleri, uygun görülürlerse de bir sene sonra üyeliğe kabul edilecekleri kendilerine söylenir. Uygun görülen adaylar ise bir senelik izlenmenin ardından son sınıftayken üyeliğe alınır. Üye olmayanların giremediği ve herhangi bir penceresi bulunmayan binalarına 1960'lı yıllarda iki Yale öğrencisi ormanda buldukları bir gizli geçit vasıtasıyla gizlice ve şans eseri girmeyi başarmışlar, gördüklerini anlatmışlardı. Tamamıyla ezoterik bir yapıya sahip olduğu söyledikleri binada çeşitli mabetler ve ritüelik malzemelerin yer aldığını, üst katta bulunan büyükçe bir mezar resminde ise yan yana duran üç kuru kafanın yanında bir taç, bir asa ve bir kalem bulunduğunu anlatmışlardı.
Altında yazan yazıda ise Almanca olarak kim kral, kim prens, kim dilenci. Ölüm karşısında hepsi eşit ibaresi topluluğun ezoterik ve felsefi yapısını tüm dünyanın gözleri önüne sermişti. Ünlü Kızılderili Geronimo'nun kafatası da bu binada bulunmaktadır. David Rockefeller, cemiyetin daimi sponsoru olarak Rockefeller'lar var olduğu sürece dünyanın dönmesine önemli katkılar sunan bu cemiyete para yardımı yapmaya devam edecektir demişti. Amerikan başkanları da dahil cemiyet üyelerinin hemen hepsi Birleşik Devletler'in kilit görevlerinde yer almaktadır. Washington'ın 4-5 mil ilerisinde dünya haritasında yer almayan, uzayda uydulardan görüntü alınmaması için manyetik bir alan oluşturulup foton kuşağıyla korunan adeta Bermuda Şeytan Üçgeni mahiyetinde bir ada var. Adada tapınak şövalyelerine ait gizemli ve mimari bir de bina var. Üzerinde İbranice Tanrıların Evi yazıyor. İçerisinde insan suretinde fakat daha çok bir takım hayvanların görüntülerinden izler taşıyan ve tuhaf bir düzende toplanan çok çirkin ve suratsız 13 adam var. Hepsi yıllardır manna denen özel iksiri kullanıyor. Bunlar varlıklarını şeytana armağan etmiş olanlardır. Şeytan onların bedeninden vücut bulur ve onların ağzından konuşur. Yaşları 60'ın üzerindedir. Dünya ülkeleriyle ilgili sürekli kararlar alıp emirler verirler. Ülke insanlarının beyin haritalarını tıpkı dünya haritası gibi çıkarıp ne tarz işlem yapacaklarını teşhis edip üzerlerine bir takım gizli işaretler koyarlar. Beyinler bir yerde çalışırken başka bir bölümde adeta salça oluyor. Düşünceler kesik ve kopuk. Analist düşünmeyen bir yapıda. Tutarsız, kaybolan kıtalar gibi beynin bazı istasyonları bloke edilmiş ve bu adamlar asker, sivil yönetenler. Kimi çevrelerde olimpiyatlar olarak da adlandırılan 300'ler Komitesi öyle bir gizli organizasyondur ki dünya üzerinde yalnızca bir kişi onun hakkında gerçekleri öğrenebildi. Dr. Joe Coleman. Komplo Teorisyenleri Hiyerarşisi 300'ler Komitesi'nin Öyküsü adlı kitabında en üst düzey siyasi, askeri ve iş dünyası liderlerinden oluşan bir organizasyonu tarif ediyor. Bu kitap tam 14 defa sansüre uğrayıp yayından toplatılmıştır. Eski bir İngiliz MI6 istihbarat memuru olan Coleman, komitenin Amerika'da hükümetin masum vatandaşların mülklerine el koymasına izin veren sahte uyuşturucu savaşlarından sorumlu olduğunu ileri sürüyor. Ancak komitenin gerçek amacı doğal kaynakları kurtarmak için nüfusu kontrol altında tutmak. Komitenin Cecil Rhodes tarafından tek dünya hükümetine izin vermek amacıyla kurulduğu iddia ediliyor. Rockefeller'lar ve Rothschild'ler bu komitenin arkasındaki olağan şüphelilerdir. Coleman, Londra'daki Tavistock Halkla İlişkiler Enstitüsü'nde onlarca yıldır vatandaşların beynini yıkadığını, CIA ve diğer gizli servisler için zihin kontrol programları geliştirdiğini söylüyor. Anlatılanlara göre bu teknikler kamuoyunun fikrini ve davranışlarını değiştirmek, dünya diktatörlüğü karşısında insanları çaresiz kılmak için kullanılıyor. Tabi insanların bu gizemli 300'ler Komitesi hakkındaki gerçekleri öğrenmesi de engelleniyor.
Amerika Birleşik Devletleri eyaletlerinden Kaliforniya'nın şehirlerinden San Francisco'ya bağlı Monterey'de 1890 yılından beri gizli toplantıların yılın belli dönemlerinde gerçekleştirildiği bir koru bulunmaktadır. Bu gizemli koru 1000 yaşından büyük 90 metre uzunluğundaki sekoya ağaçlarıyla dolu adeta doğal bir kaleye sahip. 1100 hektarlık bir alana yayılmıştır. Bu korunun adı Bohem Korusu'dur. Bohem Korusu San Francisco şehrinde ilk olarak örgütlenmiş erkeklere özel bir kulübe aittir. Bu kulübün adı Bohem Kulübü'dür. Bohemler Korusu üst düzey elitlerin katıldığı yerdir. Temmuz'da buluşurlar. Dışarıdan bakıldığında Müslüman, Yahudi ya da Hristiyan görünen, kendilerini öyle tanıtan kişilerin şeytana tapındıkları mekandır. Amerikan başkanları, büyük banka patronları, medya patronları katılır. Yabancı ülkelerden gelen devlet adamlarının da misafir olarak geldiği olur. Kulübün koruyucu azizi Nepomuk John'dur. Efsaneye göre kraliçe hakkındaki gizli bilgileri ortaya çıkardığı için Bohemya hükümdarı tarafından katledilmiştir. Bohem korusundaki gölün kıyısında Aziz Nepomuk John'un bir oyması bulunur. Heykel parmakları dudaklarının üzerinde olacak şekilde yapılmıştır ve Bohem korusuna gelen kişilerin ketumiyetini sembolize etmektedir. Bohemler Korusu, Kaliforniya eyaletinin Monterey şehrinde sadece erkeklerin kabul edildiği Bohemler Kulübü adlı organizasyona ait 11 kilometre karelik bir kamp alanıdır aslında. Kızılçam ormanlarıyla kaplıdır. Her yıl Temmuz ortasında 2 hafta boyunca dünyanın en güçlü adamlarını ağırlamaktadır. Bohemler Korusu 1872'de kurulmuştur. 1879'da kulübün faaliyetleri için satın alınmıştır. Geleneksel Temmuz buluşmaları 1899'da başlamıştır. Üyeleri arasında bazı Amerikan başkanları da dahil pek çok sanatçı, müzisyen, büyük iş adamları, hükümet yetkilileri ve medyanın önde gelen isimleri yer almaktadır. Üyelik için bekleme süresinin ortalama 15-20 yıl olduğu, en hızlı gerçekleştiği durumlarda bile en az 3 yıl gerektiği söylenmektedir. Üye adayları mevcut iki üyenin referanslarına ve desteğine sahip olmalıdır. Yıllık aidatın yanı sıra 25.000 dolarlık giriş aidatı vardır. Üyelikte 40 yılı aşanlar eski gardiyan sıfatını almakta ve kulübün toplantılarında öncelikli oturma hakkına sahip olmaktadırlar. Çok sıkı şartlar altında bazı toplantılara misafir de getirilebilmektedir. Aslına bakarsanız bu kulüp elitlerin dünya çapındaki emlak ofisi gibi işlev görür. Dünyanın neresinde hangi maden, hangi petrol yatağı, hangi şirketlere ne kadara, ne şartlarda verilecek burada karara bağlanır. Carbonari Cemiyeti geçen yüzyılda kendisinden çok bahsettirmiştir. Çeşitli romanlar konularında onu sahneye koymuşlardır. Tertip ve komploları iyi bilinmekle beraber menşeleri hakkında fazla bilgi bulunmamaktadır. Karbonarizmin atalarının oduncu, kömürcü gibi tamamıyla zararsız bir cemiyet olduğu zannedilmektedir. Bu bir çeşit kumpanya olup adından da anlaşılacağı gibi oduncu ve diğer orman işçileri topluluğuydu. Fakat içinde cemiyetin bütün sınıflarından insanlar mevcuttu. Bu orman masonlarının toplantı yeri tercihen açık hava olup giriş merasimleri yapılır. İşaret ve tanışma parolaları kullanılırdı. Toplumsal karışıklık, yardım ve iyilik yapmayı bu cemiyetler geliştiriyor.
Eğlenip mesut olmayı öğretiyordu. Bu masum topluluktan polisin ağzına düşen İtalyan ve Fransız Carbonari cemiyetine nasıl geçilmişti? Napolyon'a karşı kurulan Philadelphia'lılar ya da Olimplililer gibi gizli cemiyetlerin kurucusu meşhur General Mallet'ın arkadaşı olan Albay Audit'in bu cemiyette bir rolü olduğu tespit edilmekle beraber cemiyetin teşkilatı bir sır perdesine bürünmektedir. Audet, doktrinlerini yaymak için İtalyan Carbonari cemiyetinin kökeni olduğunu tahmin edilen Jura kömürcülerine dayanmaktaydı. Farmasonlukla Carbonari arasındaki ilişkiler de esrarengizdir. Tüm İtalyan devlet adamları bu cemiyete üyedir. Cemiyetin daimi sponsoru Rothschild ailesidir. Ancak hiçbir Rothschild bu cemiyete üye değildir. Az evvel anlattıklarıma benzer birkaç cemiyet daha var. Ancak bunlar gizliliğe önem veren cemiyetler olduğundan haklarında doyurucu bilgilere ulaşamadım. Farklı bilgilere ulaştığım takdirde bunları da Instagram hesabımdan sizlerle paylaşacağım. Instagram'dan arkadaşım olarak haberdar olabilirsiniz.